Bir kadının etrafında fark etmeden örülen sessiz tuzakları fark edebilir misin? Peki, ihaneti henüz gelmeden sezmeye ne dersin? Belki de şu anda hayatındaki bazı sessizlikler, seni yavaşça bir fırtınaya sürüklüyor. Bu içerik, ihanetinin maskesini düşürmek, senin gibi içi sevgiyle dolu ama etrafı karanlıkla çevrili bir kadına ilahi bir uyarı olarak geldi. Çünkü sen farkında olmadan bir hikayenin tam ortasındasın ve bu hikayede roller çoktan dağıtıldı. Sadece sen hala kimseyi rolüyle tanımıyorsun. Bu videoda kalman, bir farkındalık kapısını aralayacak. Şu anda abone misin? Eğer değilsen, ilahi bir işaret gibi gör ve şimdi ol. Etrafındaki bazı gülümsemeler aslında maskeden ibaret. O samimi sandığın dokunuşlar, senin ışığını söndürmek isteyenlerin planlarının bir parçası olabilir. Kalbinin derinliklerinde zaten bir şeylerin yolunda olmadığını seziyorsun, değil mi? Bu his, sana verilen bir uyarı. Çünkü bazen ihaneti önce kalp duyar, sonra göz görür. Sen hissettiğinde hala zaman vardır. Ama görmeye başladığında çoğu zaman her şey çoktan başlamıştır. Senin ışığın birçok karanlığı rahatsız etti. Bu yüzden seni karanlıkla örtmek isteyenler çoğaldı. En yakında duranın eliyle kırılmak işte bu, en ağır sınavdır. Ama o sınav, senin gücünü gösterecek olan aynadır. Bu ihaneti anlaman için önce kendi iç sesinle yüzleşmen gerekiyor. Çünkü düşman bazen dışarıda değil, yanı başında oturandır. İhanet her zaman bağırarak gelmez. Çoğu zaman sessizlikte büyür. Göz göze geldiğin biri, sen sırtını döndüğünde bir bıçak hazırlar. İşte tam da bu yüzden artık uyanma vaktin geldi. Çünkü bu ihaneti fark edemezsen, seni yalnızca duygusal değil, ruhsal olarak da çökertir. Bu videoyu paylaşarak başka bir kadının da gözünü açmasına yardım edebilirsin. Sana şimdi bir uyarı daha getirdim. O kişi, sana sürekli iyi görünmeye çalışan ama senin yükselişin karşısında içten içe kıskançlık duyan biri olabilir. Ona güveniyorsun çünkü seni güldürüyor ama unuttuğun şey şu, bazı insanlar gülümserken aslında seni küçültüyor. O bakışların ardındaki niyeti çözmen gerekiyor. Sana yaklaşımlarındaki tatlılık, aslında seni uyutmak için kurulmuş bir tuzak. Bu tür insanlar, senin zayıf yanlarını okşayarak seni güçsüz bırakır. Farkında olmadan ona kendini açtıkça, en gizli yerlerinden vurulursun.
Unutma, en büyük ihaneti, en çok güvendiğin kişi yapar. Bu noktalarda durup düşünmen önemli, gerçekten yanında mı, yoksa seni izleyip yolunu mu kesiyor? Seni güçlü gördüklerinde değil, kırılgan anlarını bildiklerinde tehlikeli olurlar. Çünkü o zaman seni nasıl vuracaklarını da bilirler. Ve bu ihanet, sadece seni değil, etrafındaki umutları da karartabilir. Ama hala bir şeyler yapabilirsin. Sessizliğini bir kalkan yapma. İçindeki ışığı yeniden yak ve sınırlarını hatırla. Çünkü senin varlığın, birçok kişinin maskesini düşürür. Sen ne kadar sade, ne kadar içten olursan, o kadar çok kişinin içindeki fesadı ortaya çıkarırsın. Bu yüzden yalnızlaştığını hissediyor olabilirsin. Ama bu yalnızlık, seçilmişliğin işaretidir. Eğer bu sözler sana dokunduysa, şimdi bir like bırakabilirsin. Fark ettirmeden ama hissederek. Bir kadın olarak sezgilerin senin pusulandır. Ama o pusula, eğer çok fazla dış sesle dolarsa, şaşar. İşte o an, ihanet içeri sızar. O yüzden sana bir sır, sessizliğe çekil. Dua et, iç sesini yeniden duymayı iste. Çünkü ilahi olan seni yalnız bırakmaz, yeter ki sen susup dinlemeyi bil. Onun söyledikleri seni yüceltmiyor, sadece seni kendine bağımlı kılıyor olabilir. Bu farkı görmek çok önemlidir. Çünkü sana değer veren, seni bağımsız bırakır. Kontrol etmeye çalışanlar ise, seni kendi düzenine mahkum etmek ister. Bu tür bağlar, senin potansiyelini söndürür. O yüzden bu bağlantıyı sorgulaman gerekiyor. İhanetinin büyüğü, fiziksel değil, ruhsaldır. Çünkü bir kere kalbinin güvenini kaybedersen, bir daha kolay kolay açamazsın. Bu yüzden seninle oynayan sözler, seni inancından bile uzaklaştırabilir. Ve bu kayıp, görünenden çok daha derindir. Bu yüzden şimdi değilse ne zaman durup bakacaksın? Kimi zaman biri sana sürekli sen bensiz yapamazsın diyorsa, orada bir bağ değil, bir zincir vardır. Bu zincirleri görmek için cesaret gerek. Ama o cesaret senin içinde var. Çünkü sen bir kadınsın, doğuştan sezgiyle, güçle ve içgörüyle yaratıldın. Bu mesajı paylaşman gereken biri varsa, gecikme. Onun da gözleri açılsın.
Dışarıdan güçlü göründüğün için içeride yorgun olduğunu kimse fark etmiyor olabilir. Ama ben seni kalbinle görüyorum. Ve biliyorum, sen şu an bir seçim yapmak üzeresin. Ya uyanacaksın ya da görmezden gelmeye devam edeceksin. Ama her iki yolun da bedeli var. Seçim yapmadan önce içini dinle. Bu ihanet sadece bir kişiden gelmiyor olabilir. Bazen bir grup, bazen bir çevre, bazen bir düzen seni yavaşça eritiyor. Ve sen buna hayat böyle diyorsun. Ama hayır, hayat böyle olmak zorunda değil. Senin varlığın çok daha fazlasına layık. Bunu bilmen için bu uyarı geldi. Kutsal olan seni korur ama sen de kendi yolunu temiz tutmalısın. Yalanlarla çevrili bir ortamda doğruluğunu korumak kolay değil ama mümkün. Eğer bu mesaj seninle buluştuysa, bu boşuna değil. Şimdi kanala abone olman, bu uyarıları kaçırmaman adına önemli. Çünkü bazen tek bir bilgi, tüm kaderini değiştirebilir. Her şey üstüne geliyor gibi göründüğünde, aslında bir şeyler senden temizleniyor olabilir. Bu temizlik, önce acıtır. Ama sonunda seni arındırır. Ve o ihanetinin kendisi bile senin daha saf bir versiyonuna ulaşmanı sağlayabilir. Korkma, çünkü yalnız değilsin. Bu mesaj, sana gökten geldi. Eğer bu kadar yoğunluk arasında hala sevgiyle kalabiliyorsan, bu senin gücündür. Ve bu güç, seni yıkmak isteyenleri rahatsız eder. O yüzden kendini suçlama. Çünkü senin iyi niyetin, onların karanlığını aydınlatıyor. Bu ışık için seni susturmaya çalışabilirler ama başaramayacaklar. Şu anda etrafında olanlar, gelecekte olmayabilir. Ve bu bir kayıp değil, bir koruma olabilir. O yüzden gitmek isteyenleri tutma. Bırak gitsinler. Çünkü gitmeleri, sana açılan yeni yolların habercisidir. Eğer bu video sana bir yön verdiğini hissettirdiyse, bir yorum bırak. Belki o yorum, bir başka kadına umut olur. Bittiğini sandığın şeyler, aslında yeni başlıyor olabilir. Ama bunu görebilmen için geçmişin gölgesinden çıkman gerekiyor. Çünkü seni bekleyen gelecek, bu ihaneti geride bırakan senle başlıyor. Ve orada, bambaşka bir güç, bir ışık, bir huzur seni çağırıyor. Ve belki de tam şu anda, o çağrının ilk yankısını duydun. Sessiz ama güçlü. Kapanmamış kapılar var hala. Orası, bu mesajın seni götürdüğü yer olacak.
Bu noktaya kadar geldiysen, bu mesaj senin için gerçek olmuş demektir. Sana kalbimin en derin yerinden teşekkür ediyorum. Çünkü sen farkında olmadan, burada sadece kendi ruhunu değil, bu mesajın ulaştığı enerjiyi de güçlendiriyorsun. Sen de bu ilahi rehberliğin devam etmesini istiyorsan, hemen şimdi bir bak, kanala abone oldun mu? Henüz olmadıysan, bu senin işaretin olabilir. Bazen en büyük dönüşümler, en küçük kararlarla başlar. Şimdi biraz durmanı ve bu kelimelerin sana neden bu kadar dokunduğunu düşünmeni istiyorum. Çünkü bu, tesadüf değil. Bu bir çağrı. Belki yıllardır içinde taşıdığın ama adını koyamadığın acıların bir yankısıdır bu. Ve şu an, onların anlam kazanma zamanı geldi. Bu yolculukta yanında olduğunu göstermek için videoya bir beğeni bırakabilirsin. Sessiz ama etkili bir işaret olur. Sana bir şey soracağım, kalbini kıran kişiye hala dua ediyor musun? Eğer ediyorsan, işte bu senin yüceliğindir. Ama dikkat et, bu dua, seni ayakta tutmak yerine seni esir mi ediyor? Çünkü bazı dualar, ilahi bağ yerine insan zinciri oluşturur. İyilikle bağlı kalmak başka, korkuyla teslim olmak başka. Bazen bir kadının duası, onun cehennemine dönüşebilir. Çünkü kalbinle bağlandığın şeyler, zamanla seni yönetmeye başlar. Ve ihanetinin en karanlık hali, kendini sevgi kisvesiyle gösterir. Bu yüzden her sevgiyi kutsal sanma. Her sarılış güven vermez, bazıları boğar. Peki sen, seni boğan sevgileri fark edebiliyor musun? Bazı insanlar sadece senin sırlarını değil, ruhunu da taşır. Ve onların yükü sana ait değilken, sen omuzladığın için tükeniyorsun. Onların acısını kendi acın gibi taşıdın ama şimdi bırakma zamanı. Çünkü gerçek sevgi, ağırlık değil, hafiflik getirir. Ve sen hafiflemeye layıksın. İlahi bir hak. Şu an çevrende olanlar, senin yeni halinle var olamayacaklar. Çünkü sen artık eski sen değilsin. Dönüşüyorsun. Ve bu dönüşüm, seni taşıyamayacak her şeyi geride bırakacak. Kimi insanlar, eski seninle var oluyordu, yeni sen onların gerçeğini ortaya çıkaracak. Bu yüzden yalnızlık, bazen korunma şeklidir. Sana yaklaşan herkes dost değildir.
Bazıları sadece nereden zayıf olduğunu görmek ister. Sana gülümseyip, sonra zayıflığını anlatanları hatırla. Onlar seninle empati kurmuyor, seni çözümleyip kontrol etmek istiyor. Bu farkı anladığında özgürleşirsin. Çünkü senin zayıflığın bile bir güç taşıyor. Seninle güç yarışına giren biri, senin dostun olamaz. Çünkü dostluk, yarış değil, destek alanıdır. Oysa bazıları seni seninle yarıştırır. Bu yüzden yanında seni yücelten mi var, yoksa sessizce yarışan mı, dikkat et. İhanet çoğu zaman kıyaslamayla başlar. Ve bu kıyas, en tehlikeli zehirdir. Belki de şu an hayatındaki bazı insanlar, senin potansiyelini test ediyor. Seni ne kadar susturabileceklerini, ne kadar kısıtlayabileceklerini izliyorlar. Onlara açık bir kapı bıraktığın her an, senin iç alanına müdahale ediyorlar. Artık sınırlarını hatırlama zamanı. Çünkü kutsal olan korunmayı hak eder. Bazen en çok konuşan, en az hissedendir. Sana sürekli yol gösteren biri varsa, önce onun yoluna bak. Çünkü bazıları seni kontrol etmek için rehber gibi davranır. Ama gerçek rehberlik, yön değil ışık sunar. Senin yolun seninle başlar. Bu yüzden başkasının haritasıyla kaybolma. Senin kalbin çok şey gördü. Ve her gördüğünü içine gömdün. Ama artık gömdüğün yerden sesler geliyor. Onlar sana bir şey anlatmak istiyor. Her bastırdığın his, şimdi yüzeye çıkmak üzere. Ve bu yüzleşme, senin için bir özgürleşme olacak. Korkma, çünkü bu seninle yüzleşen ışığın sesi. İnsanların söyledikleri değil, hissettirdikleri gerçektir. Sana bir şey hissettirmeyen sözlerin peşinden gitme. Çünkü kalbin, kelimelerin ötesinde bir hakikati bilir. Eğer biri seni susturuyorsa, o senin yükselmeni istemiyordur. Ve sen artık sustuğun kadar değil, konuştuğun kadar varsın. Bugüne kadar hep başkaları için güçlü oldun. Onları taşıdın, onların düştüğü yerden kalktın. Ama kim senin düşüşünü tuttu? Kim senin sessiz çığlıklarını duydu? İşte bu yüzden artık kendin için güçlü olma zamanı. Bu bencillik değil, bu ilahi bir denge. Eğer bu sözler yüreğine dokunduysa, bir yorum bırak. Belki o yorum başka bir kalbi uyandırır. Hayatında olan herkes kader değil. Bazıları sadece bir uyarı. Sen o uyarıyı fark ettiğinde görevleri biter. Ama sen hala tutarsan, o uyarı ceza olur. Artık ayrım yapma zamanı. Kimin seninle yürümeye layık olduğunu sezgilerin sana fısıldıyor.
Duy artık o sesi. Çünkü o ses, senin içindeki meleğin sesi. Sana düşman gibi görünmeyen ama seni küçülten bakışlar var etrafında. Onlar seninle değil, senin üzerinden besleniyorlar. Ama artık farkındalık senin koruyucun olacak. Gözlerin değil, ruhun görecek. Ve gördüğünde şaşırma. Çünkü ilahi olan sana hep göstermeye çalıştı. Şimdi ise zamanı geldi. İhanet bazen sessiz kalmakla da olur. Senin acını görüp susanlar da ihanete ortaktır. O yüzden artık kimin konuştuğuna değil, kimin sustuğuna bak. Çünkü sessizlik, bazen haykırıştan daha yüksek sesle ihanet eder. Bu farkı gördüğünde, sen artık eski sen olmayacaksın. Şu an burada olman, bu mesajda buluşman bile bir mucizedir. Çünkü evrenin hiçbir akışı tesadüfi değildir. Bu kelimeler sana bir titreşim gibi ulaştıysa, bu sana verilen bir rehberliktir. Onu hafife alma. Çünkü bazen bir cümle, bir ömür boyu taşıdığın zinciri kırar. Sen de zincirleri kırmak istiyorsan, şimdi bir iz bırak. Senin içindeki güç henüz tam uyanmadı. Ama bu uyanış başladı. Bu yüzden bu süreçte rüyaların, duyguların ve sezgilerin daha yoğun olabilir. Korkma. Bu ruhunun yeniden doğuş sürecidir. Her doğum gibi sancılı ama kutsaldır. Sen bu sancının içinden geçerken, ben seninle olacağım. Bazı yıkımlar, seni mahvetmek için değil, seni sen yapmak içindir. Ve o ihanet, aslında seni senden alıp sana geri döndürmek için geldi. Bu yüzden düşmanın da bazen rehber olabilir. Gözlerini aç, kalbini koru ama ruhunu serbest bırak. Çünkü şimdi, senin gerçek yolculuğun başlıyor. Eğer buraya kadar geldiysen, bu sadece bir izleyici değil, bu yolculuğun gerçek bir tanığı oldun. Kalbinden geçenleri bu kadar derin hissettiysen, bil ki bu mesaj sana tam zamanında ulaştı. Bu karşılaşma bir tesadüf değil, ruhunun aradığı bir doğrulamaydı. Şimdi bir şey rica edeceğim, bu anlattıklarım sende bir şey uyandırdıysa, kanala abone olmayı unutma. Böylece bu yolculukta birlikte yürümeye devam edebiliriz. Seninle aramızda kurulan bu bağ, sadece sözlerle değil, kalpten kalbe aktı. O yüzden videoya bir beğeni bırakman, bu bağlantının senin tarafından hissedildiğinin en güzel işareti olur. Ve eğer gerçekten buraya kadar geldiysen, sana özel bir soru bırakmak istiyorum. Senin ışığını en çok ne zaman gölgelediler ve sen buna rağmen nasıl parladın?
Bunu yorumlara yaz. Senin cevabın, bir başka kadının gözünü açabilir. Bu mesajın sana dokunduğunu görmek için yorumlarda şu sayılardan birini bırak: 111, 555 ya da 777. Hangisi içinden geçiyorsa, onu seç. Bu senin kendi içsel onayını vermen için küçük ama güçlü bir adım olacak. Ve biliyorum, bu konuşma burada bitmemeli. Çünkü anlatacaklarım henüz tamamlanmadı. Hemen burada, yanında bir video daha var. O da bu mesajın devamı gibi. Oraya da gel, birlikte derinleşelim. Bekliyorum seni, bu sefer bir adım daha derine.